Zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi aksın dediği gibi şarkıda bu yıl bol bol içimizden bu dilek geçti. iki bin yirmi yılının bu son ayında biz Tiyatro Gazetesi olarak yüz on yedinci Aralık sayımızla karşınızdayız. Tiyatroya dair ne var ne yok elbette bu ayda gazetenizde. Manşetimiz ise bizden bir haber. Başyazı köşesinde Nurhan Uslu yazdı. Uluslararası yedinci Anadolu Tiyatro Ödülleri. Her yıl verdiğimiz ödüllerin bu yılki durumunun açıklaması Nurhan Uslu'dan. İlk sayfada karşılaştığımız diğer haberlerse Özdemir Nutku Ulusal Oyun Yazma Yarışması'na dair OYÇED'in açıklaması ve ilk kez düzenlenen Dijital Tiyatro Festivali'nin haberi. otuz sekizinci Uluslararası İzmir Tiyatro Günleri. Tiyatro sizi başka dünyalarla buluşturur sloganıyla yola çıkan festival İzmir'de düzenleniyor. Öte yandan ilk sayfada köşe yazılarıyla Tamer Levent, Profesör Doktor Sacit Hadi Akdede, Kubilay Erdeli Kara, Berat Beyoğlu'nun başlıkları da göze çarpıyor. Nurhan Uslu'nun manşetten aktardığı yazısının devamı karşımızda. Zor zamanlarda ayakta kalmak. Kubilay Erdeli Kara, merhaba. Büşra Elmaskaya, Efeler'de tiyatro var derken karşımıza Berat Beyoğlu'nun Cengiz Toraman ve Levent Üzümcü ile yaptığı söyleşi çıkıyor. Levent Üzümcü ve Cengiz Toraman'dan tuhaf bir hikaye. Burak Süme, Ayral Tözüm söyleşisi ise hepimizi geçmişe götürüyor. Türk tiyatrosunun meşalesi Jean Ayral Tözüm, Türk tiyatrosunda sahneye çıkan ilk kadın oyuncu Afife Jale değil, Mevdude Refik Hanım'dı. Tamer Levent Tiyatro ve Biz köşesinden sesleniyor, mevzuatsız. Yavuz Özgün gördü, emek ekip emek üretenlerden, Serkan Fırtına öyküden tiyatroya Türkan Hanım'ın ölümü derken, Seda Tansüker ise Aykut Korhan Varol'la söyleşti. Metot Sanat Akademisi Sahne Sanatları Okulu, mottomuz öğrenmeyi öğretmek. Halit Karaata Döndük Başa, Yetiş Gerçeklik Paşa, Berat Beyoğlu Tek Kişilik Oyunlar Tiyatro Festivali İki Kalas Bir Heves, Kımız Bozkır, Yasa Tartışmaları Ucunda TÜSAK ve Bisikletten Tiyatroya, Yaşam Kaya Terk Edilmiş Kıyılar, Negatif Fotoğraflar, Bergman Sineması Tadında Gösteri, Güler Cengiz, Paşa Gönül Kriterleri Mersinlilerle buluştu ve Mezitli Pompei Tiyatrosu kurucusu Uğur Turan Öner'i andı. Müfit Semih Baylan Duyarsızlaşma, Büşra Köseoğlu İçine Dön derken Arzu Taşkınsa Replik Sanat Eğitimleri Kurumu'nun kurucusu Barış Fındık'la söyleşti. Kendinizi keşfetmek için Replik Sanat. Çiğdem T. Özçelik, Orhan Veli Bir Garip, Cevdet Bayram Playback Tiyatro derken Melek Kentmen ise Nazan Yatkın Palabıyık'la söyleşti.
Elena Oganova, bir Rus edebiyatçının gözüyle hayatımıza ışık tutan bir yazar. Profesör Doktor Sacit Hadi Akdede, idari, iktisadi, siyasi ve estetik açıdan National Theatre bir. Erdoğan Eğmen, gelin sanatın kendinizde demlenmesine izin verin. Oyunculuk kurslarına katılın. İzmir Tiyatro Günleri programının ayrıntıları da tüm detaylarıyla karşımızda. Türkiye'nin ilk dijital tiyatro festivalinde yetmiş altı oyun İzmir Tube üzerinden yayınlanıyor. yirmi Kasım'da başlayan festival yirmi iki Aralık'a kadar devam edecek. Yalçın Baykul, Ajan mı Palyaço mu, Öte Dünyadan Sesler derken Melike Bir Gölge ise Kemal Başar'la söyleşti. Oyuncuları oradan oraya yerleştirmek yönetmenlik değil. Maskara Tiyatrosu'nun yeni oyun afişi de bu ay gazetenizde. Abdurrahim Bey Hakverdiyev'in yazdığı Suçlu Kim adlı oyunu Nurhan Uslu yönetiyor. Eylül Başoğlu, Kubilay Erdeli Kara ve Nazif Uslu'nun oyuncu olarak yer aldığı oyun, yazarın yüz elli yaşı anısına sahnelenmektedir. Hikmet Kaymak ve Murat Fidan, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Ali Çelik'le söyleşti bu ay. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları yakın zamanda büyük sürprizlerle geliyor. Cüneyt İngiz gazetede bu ay iki söyleşisiyle bizlerle. İlki Tiyatro Akla Kara'dan Savaş Özdural, Akla Kara Döktür bir Shakespeare, ikincisi ise Tiyatroname Esatgil oyuncuları. Gökhan Yener, Azerbaycan Devlet Sanatçısı Profesör Cihangir Novruzov'la birlikteydi. Bu keyifli söyleşi de sizler için. Kalpte sevgi olmadan yaratmak imkansızdır. Sanat sevginin eseridir. Öte yandan Gökhan Yener bir başka isimle daha birlikteydi. T. Murat Demirbaş, başka bir tiyatroda bu oyunu yapsam yine aynı şekilde sahneye koyarım diyen Demirbaş'ın sözleri de gazetede. Ve Kadınlar Konuşursa oyununu merak edenler bu oyun nezdinde yazarımız da olan Birgül Yeşiloğlu Güler'le yapılan söyleşiyi Biz Ölürken Siz Neredeydiniz başlığıyla okuyabilir. Söyleşiyi Gökhan Yener yaptı. Şimdiden iyi okumalar. Sadece verdiğimiz bu başlıklar değil elbette. Çok daha fazlası bu ayki gazetede sizleri bekliyor. Abone olun, gazetesiz kalmayın, ay boyunca okuyun. Tiyatro Gazetesi aboneliği için w w w nokta tiyatro gazetesi nokta net, gazetenize tüm Mefisto Kitabevi ve Kırmızı Kedi Kitabevlerinden, ayrıca Tiyatro Gazetesi temsilciliklerinden ulaşabilirsiniz.